Cesaretin içine gizlenmiş korkularla geçmişi ardında bırakamayanların masum bir bahanesi gibiydi geri döndüm demek. Gitmedim demek. Hayatın eksik kalan, yitirilen her anı için kendi hikayesinin kayıp sayfalarını toplamak için de geri döndüm demek. Türkan ablam sonu bilinmeyen bir masalın kaybeden kahramanı gibi o kapıya geri dönmüştü. Aşk, vicdan azabı, pişmanlık hepsi bir yana, yarım kalmış bir masalın devamını Defne'ye borçluydu. Onu yola düşüren de, yolundan eden de buydu.
Burçin Hanım.
Bir delilik yapmamana sebep.
Buyurun efendim.
Bavulları yukarı çıkarıp yerleştirir misiniz lütfen? Efendim Aşkın Hanım?
Somer Bey, Defne oyun ablasıyla tuvalete gitmişti. Gözünden kaçmış olacak. Yok hiçbir yerde.
Ne demek yok? Nerede kızım?
Sen de karşı binadaki sınıflara bak. Somer Bey bir anda olmuş her şey. Bakıcı ablası...
Bu nasıl sorumsuzluk ya? Nasıl kaybolur? Siz benim kızımı bir başına nasıl bırakırsınız Aşkın Hanım?
Bazen saklanıyorlar oyun olsun diye. Bütün okulu arıyor kızlar şimdi. İnanın kaşla göz arası nereye gittiğini.
Kartal geldi buraya. Ne? Ne işin var senin burada?
Ben burada çalışıyorum.
Burada mı çalışıyorsun? Benim niye haberim yok?
Somer taburcu olduktan sonra annem beni eve almadı. Dışarıda kalmak zorunda kaldım. Bir iş bulmak zorundaydım. Burada da temizlikçi arandığını öğrenince...
Kiraz'ı huzursuz etmek için?
Hayır, hayır asla. Kiraz burada olduğumun farkında bile değil. Ben ona görünmedim bile. Benim tek isteğim kızımı uzaktan da olsa görebilmek. Yemin ederim sana başka hiç...
Sen yaptın. Nerede Defne?
Somer!
Nerede söyle?
Somer canımı yakıyorsun.
Kızım nerede? Nerede kızım?
Türkan. Türkan'a verdim.
Türkan'a mı?
Benim gibi kızını hasret çekmesin diye. Ona teslim ettim. Gittiler.
Gittiler mi?
Çok güzel masal anlattı bana. Devamını çok merak ediyorum.
Çok güzel bir masal anlatmışsın Defne'ye. Devamını merak ediyormuş.
Anlatacak mısın?
Anlatacağız kızım. Annenle birlikte anlatacağız.
Ve bu masalın sonu mutlu bitecek.
Annem ağlamayacak değil mi?
Ağlamayacak. Biz bundan böyle çok mutlu olacağız.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.